Yapımını öğreteceğim. Bu çok kolay. Marulu elimizde böyle kaseye parçalıyoruz. Harika. Şimdi tavuğumuzu iyice güzelce kızartıyoruz. İki tarafını da kızartalım. Harika. Tavuk hazır. Şimdi ise onu keseceğiz. Ah, pardon kızlar, korkmayın. Yavaşça kesiyoruz. Göğsünün böyle kareler halinde kesilmesi gerekiyor. Harika. Şimdi tabağa aktarıyoruz. Lezzetli krakerlere ihtiyacımız olacak. Vay be, ne kadar sertmiş. Neyse ama salata için güzel olacaktır. Şimdi pastırmayı alacağız. Ve tavada kızartalım onu. Hmm, ne kokusu var ama mis resmen. Gerçekten çok lezzetli görünüyor biliyorum. Harika. Şimdi pastırmayı alıyoruz ve tahtaya gönderiyoruz. İyice kesiyoruz. Ve salatamızın yanına gönderiyoruz. Bu tatlı çeriyle süslüyoruz. Ve daha da faydalı olması için peynir ekleyeceğiz. Onu rendeliyoruz.